Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Umut Barış.
Ben ben Serhat Cihan.
Bugün enteresan bir video çekeceğiz.
Ortak. Evet.
Kelebek bıçağı ile şişe keseceğiz.
Evet. Ben iki tane bir buçuk litre çekeceğim. Yoksa şey beş litre bir tane var.
Ben bir, bir tane beş litre keseceğim. Kardeşim de iki tane bir buçuk litre kelebek ile içinden geçeceğiz.
Aynen. Haydi başlayalım.
Bildiğiniz kelebek.
Evet.
Tamam, şimdi burada durduralım ve şişeleri suyla dolduralım.
Ve videoya geçiyoruz.
Evet, şişelerimiz bunlar kardeşlerim.
Arkadaşlar.
Bundan önce bir tane beş litre şişe deldik ve ortalık su doldu. Şişeyi de gösterebiliriz. Oho, yer şişeyi delip delip yere bıraktık ve patladı. Şimdi kardeşim ben şunları çekeyim de sen beni çek, tamam mı?
Tamam. Sen başla bakalım Umut kardeş.
Ben kelebeği çıkarayım. Daha tam çevirmesine alışamadık. Bu arada bu videoyu bayram zamanı çekiyoruz. Hepinizin bayramı mübarek olsun kardeşlerim. Şöyle bir şey de herhalde.
Arkadaşlar Umut kardeşimin ben linkini vereceğim. O da benim linkimi verecek kendi kanalına.
E, videoyu ortak yükleyeceğiz. Çünkü ikimiz varız zaten.
Aynen.
Ben hazırlanıyorum. Sen seninki iyi olacak lan. Sen iki tane keseceksin. Hadi.
Evet. Haydi bakalım ya Allah. Evet, gördüğünüz gibi Umut kardeşim deldi, değişti ve döküldü. Evet.
Durun bir şişenin son hali.
Aynen.
Oy, bunlar patlamayla oldu ama iyi deldim. Bakın.
Aynen.
Şey, delikler videoda gözükür mü bilmiyorum ama çok fena.
Aynen.
Oy.
Evet, Umut kardeşim şey yaptı. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Tamam.
Evet, dur videoyu durduruyorum şimdi. Arkadaşlar şimdi ben de bu iki şişeyi birden deleceğim. Evet, bakalım nasıl olacak.
Evet başla kardeşim.
Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi bismillah.
Hadi. Eline batırma da. Of aslanım.
Yok lan.
Şöyle zoom yapak da. Of of. Sen de benim gibi yüksekten bırakacağım mı? Şov olur. He? Oo, direkt ortadan ikiye ayırdı.
Evet.
Bütün suyunu döktü. Bir tane daha var şimdi.
Bir tane daha var arkadaşlar. Hadi bakalım.
Of, onu da benim gibi hıp hızlı delip yüksekten bırak. O öyle anlamasına yapma lan. Ucu, bunların uçları çok sivri. Oo, direkt. Sanki bağırsak keser gibi yaptı kardeşim.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir tane delmiştik. Ondan dolayı ben iki tane yapıyorum.
Ee, ikimiz de beş litre yapmak isterdik.
Evet.
Ama eğlenceli, iki kere yaptın.
Evet.
Tamam, biz şimdi bir de dış kameraya dönelim.
Bu videonun, videonun sonuna geldik.
Kardeşlerim, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın ikimizin kanalında. Ben kardeşimin linkini vereceğim. O da benim.
Linkini vereceğim ben Umut kardeşim.
Daha fazla kelebek videosu gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Bay bay.